Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Avukat Handan Özgül. Bugün P C R testi konusunu konuşacağız. Epey popüler bir konu. O yüzden boşanma derslerimize kısacık bir ara vereceğiz. P C R testi konusunu masaya Şeyda Hanım'la birlikte yatıracağız. Şeyda Hanım, sorularınız varmış, alalım.
P C R testi zorunluluğu hangi alanlarda getirildi Handan Hanım? Genelge yürürlüğe girdi mi?
Genelge yürürlüğe girdi. altı Eylül'den itibaren konser, sinema, tiyatro gibi toplu alanlarda, üniversite gibi, okul gibi insanların bir arada olduğu ortamlarda böyle bir zorunluluk getirildi. Bu zorunluluk on sekiz yaş üstü bireylere getirildi. Aşı olanlara veya yakın bir geçmişte hastalık geçirenlere böyle bir zorunluluk yok.
Avrupa'da P C R testi zorunluluğu var mı?
Avrupa'da P C R testi zorunluluğu getirildi. Hatta ülkemizde onlardan sonra getirildi. Avrupa'da P C R testi zorunluluğu ülkemizdeki gibi genelgeyle getirilmedi. Yasalarla, pandemi yasası, OHAL yasası adı altında yasalarla getirildi ve uygulanmaya başlandı.
P C R testi insanları aşı olmaya yönlendirir mi?
P C R testi ile alakalı hukukçuların özellikle itiraz noktası buradan çıkıyor. Yani insanlara, özellikle öğretmenlere, okullarda çalışanlara, üniversitede çalışanlara haftada iki kez P C R testi zorunluluğu getirilmiştir. Bu zorunluluk insanlara aşı olmayı zorlamaktadır. Aşı olmayı teşvikten ziyade aşı olma zorunluluğu getirmektedir. Bu da dürüstlük kuralına aykırıdır. Yani ya aşı ol kurtul ya da her hafta o çubuk senin burnuna iki kere girecek anlamına gelen bir zorlamadır. Bu da hukuka uygun değildir kesinlikle.
Bu zorunluluk anayasaya uygun mu? Peki Handan Hanım.
Evet, o konuya da gir. <laughs> Anayasanın on dokuzuncu maddesi ile on üçüncü maddesine apaçık aykırıdır. Çünkü tıbbi zorunluluk bulunması halinde kişilerin vücut bütünlüğüne dokunulması mümkün olsa bile bu yasa ile mümkün hale getirilmiştir. İnsanların kişisel hak ve özgürlükleri ancak yasa ile sınırlandırılabilir. Oysa ülkemizde genelge ile bu sınırlama gerçekleştirilmiştir. Bu da hukuka aykırıdır. Anayasa doğrudan aykırılık teşkil etmektedir. Ee, yeniden bir yasa çıkartılıp OHAL olabilir adı, e, pandemi yasası olabilir. Bu yasayla e, aşılı olmayan kişiler için P C R testi zorunluluğu getirilebilir. Burada da çeşitli tartışmalar gündeme gelebilir. Yani insanları böyle bir şeye zorlamak hukuka uygun mu, hukuka aykırı mı? Bu da tartışılabilir. Burada da kamu yararı mı daha üstün, bireylerin kişisel dokunulmazlığı mı daha üstün, bu konu tartışılabilir. Hatta tartışılıyor da zaten. Atıyorum bu husus yasayla gündeme geldi. Böyle bir zorunluluk geldi. Artık anayasaya aykırılıktan bahsedemeyiz. Bu husus artık anayasaya uygundur diyebiliriz. Hatta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de böyle kararları var. Yani yasayla getirilmiş zorunluluklarda vatandaş bunu uygulamak zorunda demiş. Kamu düzeni bireylerin iyiliğinden daha önemlidir demiş. Dolayısıyla ülkemizde de bir yasa ile böyle bir zorunluluk getirilmesi halinde hukuka aykırılık ortadan kalkmış olacaktır.
Peki, çok teşekkür ederiz. P C R, e, günümüzde güncel bir konuydu. E, başka videolarda görüşmek üzere Handan Hanım.
Herkese teşekkür ederiz izlediğiniz için. Lütfen abone olun, beğenin, likelayın, işte yorum yapın. <laughs> Herkese sevgiler.